Arkadaşlar mutfağıma ve Betül'ün Kurabiye Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber elmas kurabiye pişirdim arkadaşlar. Bu bitmiş hali. Gelin buyurun pişirelim. iki yüz elli gram oda sıcaklığındaki margarinimizi kabımıza alıyorum. Sırasıyla üzerine yarım su bardağından bir parmak fazla pudra şekeri koyuyorum. Hamurumu şöyle homojen kıvamına getireceğim. Yavaş yavaş bir adet yumurtam var. Onu koydum. Bir paket vanilyam var. üç yemek kaşığı kakaom var. Hepsini koyacağım. Bir buçuk paket kadar da kabartma tozum var. Hepsini koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok az malzemeyle iki dakikada yapacağız kurabiyemizi. Güzel gemelikten biraz yoğurayım. Ondan sonra iki su bardağı kadar da elenmiş unum var. Onu da ekleyeceğim. Güzel bir hamur, kurabiye hamuru elde edeceğiz. Evet, güzel bir şekilde homojen kıvamına getirdik. iki su bardağı unumuzu kontrollü bir şekilde yavaş yavaş koyup yoğurmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, ele yapışmayan iki su bardağı un, iki yemek kaşığı kadar un koydum. Ele yapışmayacak bir hamur elde ediyorum. Çok fazla da kurabiye hamuruyla oynamamamız lazım. Çünkü oynadıkça içindeki yağ dışına veriyor. Şu şekilde her tarafını yapıyoruz. Şekerleyip koyacağız. Ondan sonra oklava veyahut da parmağımızla ben şöyle yapayım. Sizin için bir tanesi daha göstereyim. Ondan sonra hepsini yaptıktan sonra, tepsiyi doldurduktan sonra görüşürüz. Şu şekilde koyuyoruz. Evet arkadaşlar, bir tane şeyden göstereyim. E, elle göstereyim. Eğer oklavanız varsa oklavayla da yapabilirsiniz. Şu şekilde elmas kurabiyelerimizin ortasını açıyoruz. Çünkü piştikten sonra benmari usulü ya çikolata veyahut da evinizde ne varsa Nutella, onu dolduracağız. Şu şekilde. Bir tane de oklavayla göstereyim. Sonra ben bütün tepsi bittikten sonra görüşürüz. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık kurabiyelerimizi. yüz altmış derecede en fazla yirmi iki dakika kadar pişireceğiz ve çıkartacağız.
Evet arkadaşlar, kurabiyemizi sadece yirmi iki dakika pişirdim. Burası da püf noktasıdır. Şu şekilde benmari usulü erittiğiniz evinizde neyiniz varsa şu şekilde koyuyoruz. Bir elmas kurabiyemiz yemeğe hazır. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle dikine doğru şöyle koyarsak daha güzel şık bir şey olur. Heh. Şöyle yapayım. Ben bütün çikolataları kurabiyelerin içine doldurayım. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, elmas kurabiyemizin çikolata dolgularını da doldurduktan sonra kurabiyemiz bitti. Deneyen ve yiyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, videomu sonuna kadar izlerseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.